3 tane vanilyalı dondurma 15 liran. Şöyle vereyim abi ben sana 15 liraya. Kolay gelsin.
Afiyet olsun, yeni beklerim, iyi günler.
İyi günler. Al bakalım Tombiş. Sonunda sana dondurma aldım. Al bakalım aşkım, sana da aldım. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
O ne? Dondurma dondurma dondurma.
Tombiş sakin ya, boğazına kaçacak.
<laughs> Sabahtan beri dondurma istiyorsun Tombiş ya. Hadi neyse neyse, ben çok sıcakladım. Vallahi hava çok sıcak. Bir denize gidelim bir an önce.
Ben de.
O zaman denize en son gelen basketbol topu olsun.
Aa, o zaman sensin basketbol topu.
<laughs> Hayır hayır, ben gideceğim. İlk önce ben gideceğim.
Ay ben geliyorum ben geliyorum ben geliyorum.
Ha? Gökçe bu ne böyle ya?
Aa, Gürol.
Ya bu sahile neden böyle kaslı insanlar dolmuş bu kadar böyle?
Ben de anlamadım ama bunlar var ya bizi yer yer yemin ederim valla.
Yok be, ne yapacaklar ya?
O ne Göğe amca şunaya bak bütün herkes kaçtı valla.
Anlamadım, herhalde bugün Dünya Kaslar Günü yani, anlamadım. Neyse gelin biz şuraya masamızı kuralım da pikniğimizi yapalım, ondan sonra denize girelim. Ben denize girmeyi çok istiyorum.
Aynen aynen, kimseye bulaşmayalım.
Evden sen getirmişsin değil mi aşkım yemekleri?
Tabii bütün malzemeler bende.
Ay aşkım şuna baksana ne kadar çirkinler ya.
Gökçe onlar bize mi söylüyor ya?
Evet görüyorum aşkım.
Yok ya, bence bize demiyorlardır.
<laughs> Ulan adamın kendisi de zapzayıf, sevgilisi de zapzayıf. Şu vücutlara bak. Ulan bu vücutlarla bunlar nasıl denize geliyor böyle?
<laughs> Aşkım ne kadar komiksin sen öyle.
Ya Gökçe bunlar bizim hakkımızda ne diyor böyle ya?
Aa Gürol sus sus, bırak desinler yoksa bunlar bizi döverler.
Vallahi ben sinirlenmeye başladım he.
O ne valla ben de sinirlendim Göğe amca.
Ya Tombiş dur lütfen.
Neyse neyse. Biz takmayalım. Benim yemek yesim kaçtı Gökçe. Bunlar bana zayıf falan dedi. Gel aşkım en iyisi biz bir denize girelim. Ne diyorsun?
Aynen bence de denize girelim. Hadi gel gidelim bakalım.
Hadi gel bakalım şöyle. Hop hoppa. <laughs> Oo, su çok güzelmiş ha.
<laughs> Evet ama biraz soğuk.
Lan sen bu denize nasıl girebiliyorsun böyle?
Ne var abi? Normal denize atladım girdim, Allah Allah. Ne var bunda yani?
Ulan senin bu vücudun ne böyle? Vücudun hali ne böyle?
Vücudumda ne varmış ya? Bir şey yok vücudumda benim bir kere, tamam mı?
Senin gibilere bu denizde yer yok aslanım. Çık lan bakayım şu denizden.
<laughs> Tamam abi tamam ya, çıkıyorum. Ne bağırıyorsun yani ya? <laughs> Vücudum yok diye.
Bir kere burası halka açık bir yer, tamam mı?
Ha?
Bu yaptığınız çok ayıp gerçekten.
Gökçe sus sus aşkım, ses ol, ne diyorsun? Adam gelecek beni dövecek. Görmüyor musun adamı? Daha iyisi gibi vallahi ya. Ulan dövmeyi bırak, vallahi benim bu kafamı kopartır. Ne yapalım en iyisi biliyor musunuz?
Ne yapayım yani, sinir oldum.
Biz gidelim en iyisi şurada bir pikniğimizi yapalım aşkım. Ondan sonra yemek yiyelim. Bunlar o zamana kadar giderler zaten. Gittikten sonra denize rahat rahat gireriz, tamam mı?
İnşallah giderler kas kütleleri yani.
O ne Göğe amca ya ben valla ben yemek yemek istemiyorum. Ben birazcık şuraya gidip biraz gezinsem olur mu?
İyi tamam bakalım Tombiş, hadi git sen gezin. Biz de burada masayı hazırlayalım.
İyi tamam bakalım Göğe amca görüşürüz.
Görüşürüz Tombiş'im, dikkat et.
La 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 la. Amanim şu kız ne kadar güzelmiş. Merhaba hanımefendi, tanışabilir miyiz acaba sizinle?
Ay ben seninle sence tanışır mıyım ya?
Neden ya? Niye tanışmıyorsun ki sen benimle? Ne varmış yani benim tipimde mi kötü bir şey var?
Ay sadece tipin olsa görmüyor musun? Çok şişkosun. Ben bir kere fitim, kaslı bir kızım. Senin gibi birisiyle sence konuşur muyum? Söyle bakayım.
O ne? Sen niye bana böyle davranıyorsun ya? <laughs> Gökçe abla, Gökçe abla.
Aşkım evet abi efsane olmuş ya.
Bu ne?
Afiyet olsun.
<laughs> Gökçe abla, Gökçe abla.
Ha? Tombiş ne oldu?
Aa Tombiş. Niye ağlıyorsun Tombiş'im?
Bu ne? Bana şişko dediler Gökçe abla. Şöyle bir tane kız var. Bana şişkosu çok çirkinsin dedi. Göbeğin kocaman dedi.
Ne?
Ben sana konuşmam dedi.
Bu çok yanlış bir hareket.
Ana kıyamam.
Nerede o kız? Göster bana onu Tombiş.
Şöyle nerede Gökçe abla, gel beni takip et. <laughs>
Ya Gökçe durun, nereye gidiyorsunuz Gökçe?
Ya hayır ya, bir küçücük bir çocuğa böyle diyemez GÜROL. Çok sinirlendim, tamam mı? Sen misin bakalım benim çocuğuma böyle konuşan?
Bu. Bu dedi.
<laughs> Çocuğu gibi kendisi de çirkin. Şu tipe bak. <laughs> Ne kadar çirkinsiniz siz.
Sen kendine bak.
Ya
Sen asıl çirkinsin, tamam mı? Kas yığını seni. Hiç de kıza benzemiyorsun ayrıca. Erkek cüsseli seni.
sevgilime sen ne hakaret edersin ha? Ha? Sen ne hakaret edersin sen benim sevgilime?
Hop birader ne oluyor hayırdır bakayım?
Sana hayırdır kardeşim? Sevgilime senin sevgilin çirkin diyor. Böyle bir şey deme hakkı yok.
Doğruyu söylüyor kardeşim. Sevgilim berbat çünkü. Aynı çöp tenekesi gibi. <laughs>
Aa, beni sinirlendirmeyin lan. Sinirlendirmeyin beni.
Lan gel lan bakayım buraya.
Aa, vurma. Abi vurma. Abi dur vurma. Tamam tamam abi.
Yapmayın lütfen.
Gökçe kaç, Gökçe kaç. Gökçe kaç şuradan. Abi bırak peşimizi. Kaçın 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 kaçın.
Bir daha bu sahile geldiğinizi görürsem dayağı bu sefer harbiden yersin. Yürü lan şimdi buradan.
Tamam abi, tamam abi. Gökçe kaç kaç, Gökçe kaç.
Kaçtım kaçtım GÜROL.
<laughs> Ben artık bıktım Gökçe ya. Bu ne böyle? Zayıfız diye bizimle dalga geçiyorlar. Tombiş şişko diye dalga geçiyorlar.
<laughs>
Ben artık dayanamam buna. Buna artık yeter diyorum, tamam mı? Gelin Gökçe, beni takip edin. Siz de şimdi bir şey yapacağız, tamam mı?
Bu ne? Nereye gidiyorsun Gökçe amca?
Ne yapacağız Gürol?
Büyücüye gideceğim Gökçe. Büyücüden kendime kaslı olma iksiri alacağım. Sonra üçümüz de kaslı yapacağım. Anlaşıldı mı?
Aa, çok iyi fikir. Hadi gidelim o zaman.
Hadi gelin bakalım. Büyücünün evi burası olmasıydı. Şöyle çalalım bakalım kapıyı. Tık tık tık. İçeri girebilir miyim acaba?
Evet, içeri girebilirsin bakalım.
Merhaba büyücü. Ben senden kaslı olma iksiri almaya geldim. Acaba sende kaslı olma iksiri var mı?
Bir düşüneyim. Maalesef ki şu an elimde kaslı olma iksiri yok.
Kaslı olma iksiri yok mu? Of ya.
Olmaz.
<laughs> Demek ki artık ölene kadar Gökçe zayıf ve çirkin olarak kalacağız. Herkesin artık demek ki dalga geçecek.
<laughs>
Görüşürüz büyücü, kendine iyi bak. Teşekkür ederim yine de. Hadi gidelim gene Gökçe. Eve gidelim o zaman.
Hadi gidelim.
Yapacak bir şey yok.
Durun bakalım, durun. Nereye gidiyorsunuz?
Ha? Ne oldu büyücü, bir şey mi oldu?
Aslında kaslı olma iksiri elimde yok ama nerede olduğunu biliyorum.
Nasıl yani? Kaslı olma iksiri nerede olduğunu biliyor musun gerçekten?
Evet, şimdi size bir tane harita vereceğim. O haritaya giderseniz yer bir tane mağara olacak. Ama dikkat edin, mağara çok tehlikeli. Gideceğiniz mağarada kaslı olma iksiri var. Al bakalım, harita burada.
Harita burada mı? Aa, anladım abi. Yani doğuya doğru mu gideceğim?
Evet, doğuya doğru gidin bakalım. Yolu takip edin. Ormanlığa gireceksiniz. Ormanlıktan sonra elmastan oluşan bir tane mağara göreceksiniz. Oranın içine girin dediğim gibi ama çok tehlikeli. Bunu bir iyice düşünün.
Tamamdır, teşekkür ederim köylü. Kendine iyi bak. Hadi gelin bakalım Gökçe.
Çok teşekkürler büyücü.
O büyücünün dediğim mağaraya gidelim bakalım.
Hadi gidelim bakalım Göğe amca. Belki de o mağarada gerçekten de kas olma iksiri vardır. Ben artık kas olayım.
Evet ya, inşallah ben de kas olurum. Hadi gelin şimdi bu haritayı takip edelim. Şu yolun sonuna doğru takip etmemiz gerekiyor. Buradan dümdüz gideceğiz.
2 hours later.
Nerede bu yer ya? Bacaklarım ağrıdı.
O ne Göğe amca 2 saate yiyoruz vallahi.
Bilmiyorum ama çok yoruldum artık.
Hadi hadi dümdüz gidelim. Burada bir yerde biliyorum biliyorum. Ha? Aa Gökçe bak burada elmastan bir yer var.
Vay canına.
O ne? Galiba bu yaşa Göğe amca buldum.
Evet, mağara burası olmalı GÜROL.
<laughs> Hadi gelin o zaman içeri girelim. Woohoo! Ha? Burada zırhlar var ve elmas kılıç var. Alalım bakalım şöyle elmas kılıcı. Zırhları da alalım bakalım şuradan şöyle alalım şunları. Allah! Gelin bakalım şunları. O zaman kapıyı açıyorum. Hazır mısınız Gökçe?
Evet Göğe amca.
Hazırım, aç bakalım.
Hadi aç bakalım acaba içeriye ne çıkacak?
Hadi bakalım şöyle açalım arkadaşlar. Evet açılıyor açılıyor. Ha? Bunlar da ne böyle?
Siz de kimsiniz? Buraya nasıl geldiniz?
Olamaz. Burada Sonic'ler var. Sonic'leri öldürün. Hayır olamaz.
Olamaz, alın bakalım size.
Hayır.
Gelin buraya, hepinizin işini bitireceğiz. Bitireceğiz hepinizin işini.
Hayır olamaz arkadaşlar. Sonic'ler bize saldırıyor. Hı, gelin bakalım buraya Sonic'ler. Al bakayım şöyle.
Alın bakalım, hiçbir şey yapamazsınız.
Al bakayım sen de.
Gelin buraya.
Sen de al bakayım şöyle. Sen de al bakayım Sonic. Al bakayım sana.
Gelin buraya, öldüreceğiz sizi. Tombiş öleceksin, GÜROL öleceksin, Gökçe öleceksin.
GÜROL yardım et, kılıcım yok.
Olamaz. Olamaz. Hadi ölün artık ya, bunlar çok güçlüymüş. Al bakayım sen de. Al bakayım sen de. Hadi öl artık. Oh tamamdır. Hepsini işini bitirdik. Oh be.
Yaşasın, başardık.
Ah, burada kapı var. Ama bu kapı kilitli.
Göğe amca burada bir tane daha var kapı.
Evet ama bu kapı kilitli. Neyse o zaman hadi gelin şuraya açalım. Şöyle şunları kıralım. Açalım bakalım. Allah Allah. Bu da ne böyle? Aa, aşağıda sandık var Gökçe, gelin gelin. Bakın aşağısı çok derin ama bu sandığı almamız lazım. Siz beni burada bekleyin. Ben hemen aşağı inip sandığı alıp geleceğim, tamam mı?
Tamam GÜROL, başarabilirsin, güveniyoruz sana.
Hadi bakalım atlayalım. Hop aldık. Evet arkadaşlar. Hadi ölmeden hemen bizim o sandığı almamız lazım. Hadi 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 hadi. Hop şöyle inelim bakalım. Hadi şöyle tutalım. İşte bu, tamamdır. Tuttuk arkadaşlar sandığı. Evet yukarı çıkıyorum Gökçe. Geliyorum, bekleyin beni.
O ne Göğe amca?
Bekliyoruz Gürol.
Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol.
Hayır boğulacağım boğulacağım. Oh tamamdır.
Oo.
Son anda çıktım valla. Bakalım sandıktan neler çıktı. <gasps> Anahtarı bulduk. Anahtar burada. Oh silahlara bakın arkadaşlar. Efsane silahlar çıktı. Bu silahı ben aldım.
O ne o zaman diğer sırada ben alacağım Göğe amca.
Tamam, bunu da ben aldım.
Tamamdır Tombiş. Git o zaman diğerini de sen al. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi anahtarı bulduk böyle. Şimdi bu anahtarla arkadaşlar kapıyı açacağız. Çıkın bakalım önden, şu silahımızı elimize alalım da ne olur ne olmaz. Açalım bakalım şöyle kapıyı arkadaşlar. İşte bu. Aa, burada lav parkuru var. Bu lav parkurundan geçmemiz lazım.
Olamaz.
Gelin gelin.
O ne Göğe amca, bu işi çok zor gibi görünüyor.
Evet çok zor. O yüzden önden ben gideceğim. Dikkatli olun, tamam mı? Eğer yere düşerseniz ölürsünüz. Hadi bakalım şöyle arkadaşlar. Hop atladık birincisine. Sonra bunu atladık. Hadi bakalım yapıyoruz yapıyoruz. Hadi bakalım işte bu. Hop işte bu. Yapıyorum. Geliyorsunuz mu?
Geliyoruz Göğe amca, merak etme, hadi ilerle bakalım sen.
Tamamdır bakalım. Hadi bakalım şöyle arkadaşlar. Buradan şöyle ilerliyoruz. Sonra buradan şöyle. Hadi bakalım. İşte bu. İşte bu. Ve sonra buradan da buraya. İşte bu, geldim.
Göğe amca biz de geldik, hadi aç bakalım kapıyı.
Aa evet burada kapı var. Hadi gelin bakalım o zaman. Şöyle şurayı kıralım bakalım arkadaşlar. Sonra burayı şöyle açalım. Olamaz. Bu da ne? Lanet Huggy Wuggy var burada.
<laughs> Burayı geçebilmeye kolay mı zannettiniz siz?
Senin işini bitireceğim lanet Huggy Wuggy. Gel bakalım buraya.
Gelin buraya.
Elbette ki kolay. Biz çalışkan ailesiyiz.
Olamaz. Olamaz.
Al bakalım sana.
Bam bam bam. Öleceksin lanet Huggy Wuggy. İşte bu. <laughs> İşini bitirdik arkadaşlar. Aa burada da arkadaşlar şifreli bir tane kapı var. Ama bunun şifresi ne ki acaba?
Göğe amca lanet acaba içinden bir şey düştü, kitap düştü, bak bakayım.
Aa ver ver bakayım Tombiş, belki içinde şifre yazıyordur. Bakalım şöyle ne yazıyor? 1 1 1 1. Aa galiba bu kapı şifresi.
Evet hadi kapıyı aç.
Hadi bakalım o zaman şöyle arkadaşlar açalım kapıyı. 1 1 1 1. Aa açtık kapıyı. Bir dakika burada ne yazıyor? Kaslı olma iksirleri mi? Oo Gökçe gel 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 gel.
Yaşasın. Ulaştık Gürol.
<laughs> Bakın kaslı olma iksirleri elimde. Al bakalım Gökçe, bu senin. Bu da senin Tombiş, bu da benim. O zaman bunları şimdi içelim ve Gökçe kaslı adamların yanına gidip intikamımızı alalım.
Aynen öyle Göğe amca.
Aynen öyle Gürol.
Hadi bakalım o zaman. Ben içmeye başlıyorum. Şimdi intikam alma vakti. O adamı şimdi geberteceğim. Aha evet işte orada. Şimdi senin işini bitireceğim. <laughs> Hey seni pislik. Beni hatırladın mı bakalım he? Tipime iyice bak bakayım.
Abi ben seni hatırlamadım ya. Ben seni hatırlamadım.
Aha tabi tabi canım, tabi hatırlamazsın. Sen benimle en son burada dalga geçiyordun. Ucube diyordun bana. Çirkin diyordun, zayıf diyordun. Hatta beni sevgilimin önünde dövmüştün.
Abi öyle bir şey yapmadım ben abi. Öyle bir şey hatırlamıyorum ben.
O zaman bu yumruk sana hatırlatır. Al bakalım.
Oo!
<laughs> İşte bu. <laughs> Hey sana diyorum. Sen de bu da insanların tipiyle dalga geçmeyi bırak, tamam mı?
Tamam tamam, bir daha dalga geçmeyeceğim.
Hadi bakalım adam akıllı durun burada. <laughs> Evet. Herkese günaydın çalışkansın. Nasıl bakalım, iyi misiniz arkadaşlar? Allah yine benim midem guruldu ya. Vallahi bayağı bir karnım acıktı arkadaşlar ya. Karnım benim çok aç. Gökçe'yle Tombiş nerede? Gökçe, Tombiş, Gökçe neredesiniz? Of ya bunlar nerede acaba? Oo, şu yemeklere baksanıza, bir sürü yemek var vallahi burada. Hepsini şimdi gideceğim yiyeceğim.
Bunu yiyelim bakalım şöyle. Bunu da yiyelim bakalım. Oo, hamburger en sevdiğim yemek. Bunu yiyelim. Sonra burada bunu da yiyelim bakalım. Ekmek, ekmek yiyelim. Oo, pizza. Pizza en çok sevdiğim yemeklerden birisi valla. Of ya, yine çok yedim valla. Şu göbeğime baksanız arkadaşlar, kocaman göbeğim oldu. Arayalım bakalım Gökçe'yle Tombiş neredeymiş? Arayalım bakalım şöyle. Heh, tamamdır, çalıyor. Alo Gökçe, neredesiniz siz?
Efendim Gürol. Oh, 1 2 1 2. Ya nerede olacağız? Spor salonundayım. Ne oldu? 1 2 1 2.
Spor salonunda mısın? Spor salonunda ne yapıyorsun? Ya evde yemek kalmadı.
Ya spor salonunda ne yapılır?
Bütün yemekleri yedim vallahi. Karnım aç. Gelip buraya yemek hazırlar mısın bana? Çok karnım aç tekrardan.
Ya of ya, tabii ki de hazırlayamam. Dünyaları yedin gerçekten. Dünyaları ya. Of ya, spor salonundayım ben. Kapat dedim telefonu.
Ay, hayır, kapatma dur, kapatma dur.
1 2
Aa, kapandı telefon. Of ya of. Evde yemek falan kalmadı. Ne yesem ne yesem vallahi karnım benim çok aç. Oo, burada pasta kalmış. Kurabiye kalmış. Ay neyse ben bunları da yiyeyim bari ya. Yiyelim bakalım şunu şöyle. Of, en sevdiğim çikolatalı kurabiye. Allah, sandalyeleri sığmamaya başladım arkadaşlar. Baksana şuna. İki tane sandalye birden kaplıyorum. Neyse o zaman şunu yiyelim de. Oh vallahi karnım tekrardan ağrımaya başladı. En iyisi ben gideyim bir yürüyüş yapayım ya. Gökçelerin yanına gideyim. Oraya gidene kadar zaten eritmiş olurum. Oraya gidince de bir güzel hamburger yerim vallahi arkadaşlar. Of, en sevdiğim yemek benim hamburger. Bu arada çalışkan siz en çok sevdiğiniz yemekte yorumlara yazın bakalım. Benim en sevdiğim yemek hamburger, yanına patates bir de kola. Vallahi bu üçlüyü çok seviyorum ya. Oh, yoruldum ama koşarken. Baksanıza arkadaşlar, kocaman göbeğim olduğu için artık yani yürürken bile zorlanıyorum. Neyse hadi. Az kaldı. Az kaldı diye yapabilirim arkadaşlar. Allah, yine yoruldum ya. Neyse hadi az kaldı, gidelim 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 gidelim, hadi koşalım koşalım koşalım. Hadi koş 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 koş. Gökçe.
1 2 1 2 1 2 1 2.
<coughs> Ne yapıyorsunuz siz burada? Spor mu yapıyorsunuz?
Yaşasın. Ya evet ya, spor yapıyoruz.
Oha.
Başka ne yapabiliriz Gürol? Şu haline bak. Sen kendine bak bize bakacağına.
Vay canına, şu vücuduna bak, sen çok kaslı olmuşsun.
Tabii kaslıyım. Baksana benim boyum bile senden daha uzun. Artık yanıma bile yakışmıyorsun.
Oo, Tombiş de spor yapıyor.
1, 2, 3, Noy amca git başıma, senin gibi şişkoyla ben konuşmuyorum ben.
Aa, şuna bak ya, bana şişko diyor. Sen kendine bak be.
Oğlum sen göreceksin ya. 5 dakika sonra ben burada öyle bir zevkleyeceğim ki vücut yapacağım. Oğlum ben senin gibi şişko olamam ya.
Of ya, ben de burada spor yapacağım o zaman, tamam mı?
Oh ya, al bakalım tombişim.
Hayır, sen burada spor yapamazsın.
Ya sen istediğin kadar spor yap. Şu haline bak.
Senden hiçbir şey olmaz.
Düzelmezsin sen.
Sen beceremezsin Noy amca, beceremezsin, beceriksiz. Hadi bakalım yallah. Burada şişkoya yer yok. Hadi hadi hadi.
Ha, durun durun durun, nereye atıyorsunuz beni?
Git hadi ya, şişko, patates, şişko.
Aa, of ya.
Defol.
Ama beni içeri alın lütfen.
Oğlum bak gitmezsen polis çağıracağım. Şişko polisini vallahi yani. Seni yoksa hapse atacaklar şişko olduğunu. O yüzden git de buradan bakayım.
Of ya iyi tamam ya. Gidin buradan. Sizi bir daha sevmeyeceğim, tamam mı?
Ben de sana seni çok muhteşemsin yani. Hadi git de buradan.
Ya hadi hadi git başımdan pışık pışık.
Of ya arkadaşlar ya. Of ya. Beni başımdan kovdular ya. <laughs> Sadece bir kiloluyum diye yani. Ne olmuş yani? Azıcık arkadaşlar göbeğim varsa, yağlarım varsa ne olmuş yani? İnsan değil miyim ben?
He, şuna bak şuna, şişko patates yarım kilo domates.
Ne diyorsun be sen?
Şişko patates yarım kilo domates. Sen yarım kilo domates bile değilsin. Yarım kilo patates. <laughs>
Senin o burnunu sökerim lan senin, duydun mu beni? Sökerim lan senin o burnunu. Ha, ama sökemem galiba. Yorulurum yani sökerken.
Şişko patates yarım kilo domates, daha hareket edemiyor patates.
Ya size göstereceğim gününüzü ya. Gidin başımdan. <laughs> Herkes benimle dalga geçiyor arkadaşlar ya. Ben artık bıktım yani. Ben artık şişko fen olmak istemiyorum. Şimdi gideceğim değil doktora ve iksir alacağım arkadaşlar. Kaslı olma iksiri alacağım arkadaşlar. Bana ne, umurumda bile değil. Herkesten daha çok kaslı olacağım. Ben kaslı olduktan sonra ben de onlarla konuşmayacağım. Herkes benimle dalga geçiyor ya. <laughs> Deli doktor, deli doktor.
Sen de kimsin bakalım?
Benim ya deli doktor Gürol, Gürol.
Anam Gürol sen misin? Sana ne olmuş böyle?
Ya hiç sorma vallahi, şişko oldum ya çok yemek yemekten.
Anladım, hadi gel bakalım içeri.
Ha, tamam teşekkür ederim. Arkadaşlar baksana deli doktoru bile tanıyamadı beni. Neyse girelim bakalım şuradan şöyle. Allah ah, ah, sığmıyorum. Ah, deli doktor sığmıyorum buradan. Allah arkadaşlar deliye sığmıyorum ben ya.
Biraz daha zorla, hadi inebilirsin aşağıya.
İyi tamam biraz daha zorlayayım kendimi. Hadi hadi. Aa, sıkıştım sıkıştım. Aa, sıkıştım. Allah. Tamamdır be. Zar zor aşağı indim valla.
Aman Allah'ım, sana ne olmuş böyle?
Dediğim gibi doktor hiç sorma ya. Çok yemek yedim valla. Her gün cips, patates, hamburger, her ne varsa her şey yedim valla. Kola içtim, milkshake içtim, şekerli yiyecekler yedim, dondurmalar yedim. Ondan sonra işte böyle oldu yani. Herkes beni dışlıyor biliyor musun? Spor salonu almıyorlar. Yolda yürüyünce köyler bana dalga geçiyor. Senden benim bir isteğim var. Bana iksir yapabilir misin? Ama bana bir iksir yap böyle enerjim olsun. Ondan sonra bir anda böyle kas yapmaya başlayayım, zayıflamaya başlayayım. Öyle bir şey yapabilir misin?
Bir dakika düşüneyim. Tamamdır. Tam da sana göre bir iksir var elimde. Al bakalım, bu iksir senin işini görecektir.
Vay canına. Peki bu iksir ne işe yarıyor?
Bu iksir içeceksin ve sana deli gibi enerji verecek. Hiç bitmeyen enerji. Ve bu sayede hemen kas yapabileceksin.
Vay canına. İyi, tamam bakalım. Bunu nerede içeyim?
Sakın burada içme, yukarı çıkınca içersin.
İyi tamam bakalım. Şunu yukarı çıkalım da içelim arkadaşlar. Dediğine göre deli doktorun bu iksir bize hız verecekmiş. Yani arkadaşlar enerji verecekmiş bize. İçelim bakalım şunu şöyle. Oh, Allah. Oh, kendimi çok enerjik hissediyorum. Ejderha gibi hissediyorum arkadaşlar kendimi. Herkesi yenebilirim. Herkesi dövebilirim. Allah bana ne oldu arkadaşlar? Buradan var ya ta Topkapı'ya kadar koşabilirim. Oh, çok enerjim var benim. Hemen benim arkadaşlar Spor yapmam lazım. Duramıyorum arkadaşlar. İçim içime sığmıyor. Duramıyorum, duramıyorum. Aşağı zayıflamayı başardım. Bütün şehri kaç defa turladım be. Ama hala yorulmadım arkadaşlar. Hala ve hala çok enerjim var benim. Duramıyorum yerinde. Ejderha gibiyim arkadaşlar. Yerimde duramıyorum. Şimdi gideceğim spor salonuna kas yapacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, koşu koşu spor salonuna doğru gidelim. Hadi bakalım, koşalım koşalım koşalım. Daha hızlı koşmalıyım, daha hızlı. Daha hızlı ağırlık kaldırmam lazım. Ben geldim, açın kapıyı. Çıkın bakalım şuradan. Spor yapmaya geldim ben.
O ne Göğe amca, sen ne olmuş böyle? Çok korkunç görünüyorsun ya.
Aa, ne oldu sana?
Çıkın bakalım önümden. Benim spor yapmam lazım. Kas yapmam lazım. Çıkın lan önümden. Hemen şuradan arkadaşlar şöyle.
Ya ne oluyor ya, niye kızıyorsun? Aa Tombiş ne olmuş buna?
Şunu alalım. Şunu alalım şöyle. Alalım şunları. Tamamdır bakalım. Ağırlıkları aldım. Ve şimdi ne vakti? Spor yapma vakti. Ha 1, ha 2, ha 3.
O ne Göğe amca, sen ne olmuş böyle? Bana çok özel gidiyorsun. Beni hemen zayıflamışsın ya.
Evet Tombiş, beni konuşturma.
Evet çok hızlısın.
Kas yapmam lazım. Susun. Kes sesinizi. Kes kes kes. Ha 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 ha. Hadi hadi. Ha, ha, ha. Hadi bakalım, kaslı olacağım. Hepinizden daha da kaslı olacağım.
Ya Gürol dur lütfen dedim. Bak bu şekilde kendine zarar verirsin.
Ha ha ha. Sus sus, çok enerjim var benim. Vallahi arkadaşlar yerimde duramıyorum yahu. Duramıyorum arkadaşlar vallahi yerimde. Daha çok ağırlık kaldırmam lazım. Şimdi arkadaşlar şöyle ağırlık kaldıralım bakalım. Ha, 1, ha 2, ha 3, ha 4, ha 5, ha 6, 7, 8, 9, ha, tamamdır 10. Ha, işte bu. Uhu! Hala çok enerjim var. Hala yorulmadım.
Vay be nasıl kaldırıyorsun?
İşte bu.
Elindekiler çok ağır Gürol.
Şimdi de şöyle yapalım bakalım şöyle. Ha, 1, 2, 3, ha, 4, 5, 6, 7.
A few moments later.
İşte bu. Sonunda çok kaslı oldum.
Vay be çok yakışıklısın Gürol.
Huhu! Şuna baksanız arkadaşlar. Nasıl oldum ama? Aşırı kaslı oldum değil mi? Şu göğüs kaslarına bakın, kol kaslarına bakın.
O ne Göğe amca? Anne sen çok güzel oldun anne. Kıskandım sizi. Sen nasıl böyle kaslanmayı başardın ya? Onu ben ne yapmak istiyorum?
Şimdi gelelim bakalım, sıra size. Siz beni şişkoyum diye aranızda istemiyordunuz değil mi?
Ya biz öyle demedik, ben de demedim.
Yo, ben öyle bir şey demedim. Anne Gökçem'le dedi.
Hep Tombiş'in suçu.
Gökçem'le.
Tombiş dedi, Tombiş dedi, Tombiş dedi.
Gökçem'le suçu.
Ya hayır Tombiş dedi.
Şimdi size gününüzü göstereceğim. Tek yumruğumla ikinizi de aşağı indireceğim. Gel bakalım Gökçe. İlk önce senin de.
Aa Tombiş, kaç
Gel bakalım buraya.
O ne?
Tombiş, Tombiş kaç dedim sana.
Kaç bakalım Gökçem'le.
Tombiş kaç.
Anne bu bizi öldürecek. Amanım kaç bakalım, kaç kaç. O ne? O ne? Kaç Kaçım kaçırım.
Kaç Kaç kaç, olamaz.
Oo, gelin buraya. Öldüreceğim sizi. Gelin lan buraya. Kaçamazsınız benden.
Tombiş kaç kaç kaç.
Kaçamazsınız benden.
Amaniyim. <laughs> Kaçırım.
Sizi yakalayacağım. Göreceğiniz gününüzü göstereceğim size.
Aa, olamaz.
Neyse bakalım canım alem. O zaman biz de artık bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün çok kaslı ve çok güçlü oldum. Şuna baksanıza. Hua, vallahi çok kaslı oldum arkadaşlar. Kol kaslarım o kadar kaslı ki patlayacak birazdan kaslardan. Hua, hua. Ve tam da şu anda arkadaşlar ekranda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan video tıklayın, tamam mı? Tıklayın arkadaşlar. Ya tıklarsanız inşallah siz de böyle kaslı olabilirsiniz arkadaşlar ve güçlü olabilirsiniz inşallah. Amin. Hadi bakalım o videoları tıklayın arkadaşlar. Solda ve video, sağda video var, tıklayın onlara. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın, tamam mı? Görüşürüz ve bay bay.